Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte inceleme yapacağız. Mobil MOBA piyasasının Asya tarafında uzun zamandan beri olan ama Avrupa'ya yeni açılan Honor of Kings oyununu inceleyeceğiz. Oyun şu anda Google Play Store'da arkadaşlar. O oyunda öyle bir çar aldım ki Mobile Legends'taki hangi karaktere benzeteceksiniz çok merak ediyorum. Bu arada Mobile Legends'ı bırakmadım arkadaşlar. Videolarımız tüm hızıyla devam edecek. Sadece Mobil MOBA'nın kralı olan Mobile Legends'a Honor of Kings oyunu kafa tutacak kapasitede mi, onu hep birlikte inceleyeceğiz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Honor of Kings oyununun giriş ekranı bu şekilde. Bu tarz oyunlar ilk çıktığı dönemlerde etkinlikleri bayağı sağlam oluyor ve bayağı sağlam ödüller veriyor ki ben bunları toplamaya başlayanlardan birisiyim arkadaşlar. Oyun beta olmasına rağmen bayağı bir iyi geldi bana arkadaşlar. Daha üç yüz elli megabaytlık bir oyun. Avrupa'ya daha yeni açılıyor ama Asya, Çin taraflarında bayağı bir popüler bir oyun arkadaşlar. Honor of Kings oyunu. Biliyorsunuz Mobile Legends mobil MOBA'nın kralı arkadaşlar. Bunu şu an kimse inkar edemez. Bu da Mobile Legends'a sağlam bir rakip olmaya geliyor. Umarım olabilir. Niye böyle diyorum? Çünkü rekabet ne kadar çok olursa oyunlar kitleleri elinde tutmak için etkinlikleri o kadar çok getirir. Şimdi hızlı bir şekilde ben bir sıralı oyuna gireyim. Bir tane karakter oynayacağım. Öyle böyle değil arkadaşlar. Gerçekten efsane bir karakter. Mobile Legends'ta kimleri andırıyor? En çok merak ettiğim bu. Bakalım sizler kimlere benzeteceksiniz bu çarı. Hemen oyuna gireceğim. Bu arada ben mobil MOBA oyunlarını çok severek oynayan birisiyim. Mobile Legends başta olmak üzere Wild Rift, Arena of Valor, Honor of Kings, Heroes Arena, Heroes Evolute, Marvel MOBA, bu tarz oyunları oynayan birisiyim arkadaşlar. Seviyorum. Şu an aldığım çar nişancı bir çar arkadaşlar. Bununla birlikte gireceğim. Marco Polo adı burada bu şekilde. Oyun üç yüz elli megabayt olmasına rağmen bayağı bir iyi geldi bana. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Giriş ekranı bu şekilde. Bakalım abi. Şu zamana kadar Mobile Legends'ın tahtının sallanmamasının tek sebebi hiçbir oyun Mobile Legends'ın savaş alanı içerisindeki vermiş olduğu seriliği veremedi arkadaşlar. Bakalım bu oyun bunu yapabilecek mi? Şu anda ben grafikleri Ultra'da falan oynuyorum ama demo, demo sürümü olduğunu unutmayın arkadaşlar. Haritası değişik bir harita. Orijinal hali geldiğinde neler olur bilemiyorum. Evet, sizler de şu anda şey yapın yani, kıyaslayın. Şu sesi açayım biraz. Bu hero hangi hero'ların karışımı? Mobile Legends'taki. Hadi yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Canlarcı. Oy, orada ne oldu? Çok pis darladılar bizi. Canımızı yenileyelim abi. Bak sıçrama falan ben diyeceğim birazdan. Siz de hadi o zamana kadar çıkartmaya çalışın, tamam mı? Hele hele ultisini görün. Böyle bir şey olamaz abi ya. Gerçekten şahane bir hero.
Şu skill'i benzettiğiniz bir çar muhakkak vardır yani nişancılardan. Birazdan görselleri ekrana yansıtacağım. Şuna benziyor diye filan arkadaşlar, bakalım. Oyunun haritası, tasarımı filan bana iyi geldi ama biraz daha canlılaştırılması lazım. Bunu başarırsa iyi olur abi. Bunu başarmalar lazım. Başarırsalar kendileri kazanırlar. Şu an oraya girsem mi bilemedim ama iyi bir hasar verdim. Dördüncü seviye olsam var ya, çok güzel şeyler yapacağım. Dört olmam lazım. Şunu almam lazım. Güzel. Hadi oğlum ya. Hadi lan. dört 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 dört. Hepsini yiyeceğim, hepsini. Aha da dört oldum. Evet arkadaşlar, biraz kasılmayı bekledim. Şimdi oyunun diğer detaylarına girebiliriz. Haritanın içerisinde gezmek istiyorum. Orman canavarlarını falan göstermek istiyorum. Bu arada karakterin özelliklerini falan da göreceksiniz. Şöyle alalım. Gerçekten çok eğlenceli çarlar var, tamam mı? Karakter algoritması olarak baktığımız zaman böyle zevk verici yetenekleri olan, hani Mobile Legends'tan size tanıdık gelen karakterlerin olduğunu, karakter yeteneklerinin olduğunu zaten göreceksiniz oyunda. Bu bence iyi bir şey olmuş. Mesela şimdi bir şey yapacağım. Oy. Çok güzel. Hadi lan ölme, ölme lan, ölme lan, öldür onu lan, hadi bende kalsın. Harika. Abi çok eğlenceli ya. Gerçekten çok eğlenceli arkadaşlar. Haritayı geç, gezip sizlere gösteremiyorum. Çünkü adamlar salmıyor ki biraz gezelim haritada ya. Şimdi ben oyunu bıraksam tamam. Burada çok mantık var. Şuradaki yaratığı aldığın zaman arkadaşlar, yukarıdaki haritadan da görebilirsiniz. O yaratığı aldığınız zaman oyun koridorlara ejder salıyor. Alt koridor, üst koridor ve orta koridordan ejder salıyor. Mini ejderler. Bir tur gidiyor o mini ejderler. Sonra bir tur daha gidiyor. Şu da takım arkadaşlarınıza güçlendirme veren bir yaratık arkadaşlar. Bunu tek başıma ben kesemem herhalde. Destek alırsam çok iyi olacak. Hadi lan yardım edin ne olursunuz lan, videodayım. Bunu da kesin, bunu da göstermiş olayım sizlere arkadaşlar. Bunu kestiğiniz zaman takımınızdaki oyuncular bir nevi güçlendirme alıyor. Yine bir fight olacak orada. Ormanı gezemiyoruz. Adamlar izin ver ki gezelim ya. Oy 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 öldü. Tamam. Hadi lan. Bu adam pozisyon arıyor, şuradaki adam.
Yakalanma Osman, yakalanma. Şu hero acayip cins bir hero. Şekil değiştiriyor abi. Fight'ta kaybettik herhalde fight'ta ya. Karakteri neye benzettiniz arkadaşlar? Ben onu da diyecektim. Söyleyeyim ben size. Arkadaşlar Granger var ya. Granger kahramanın birinci ve ikinci yeteneği. Öyle düşünün bunu. Ultisinde Claude'un ultisine benzettim ben. Sizler ne düşünüyorsunuz? Clint'in eski ultisine de benziyor. Ee, bu oyun da bayağı eski bir oyun olduğu için ben Claude'dan ziyade Clint'in eski ultisi diyorum. Ee, Mobile Legends'ı eskiden oynayanlar gayet iyi bilir ne demek istediğimi. Şöyle biraz gezelim yine haritalarda diyeceğim ama adamlar yukarıda bak. Şunu alırsalar var ya, büyük tehlike. Bilmiyorum, şöyle devam edelim. Orada bir fight olacak. Atla oğlum, hadi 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 hadi. Devam et. Harika. Kule kule. Hadi lan. Abi oyunu bitirmeyin lan, daha orman gezeceğim. Rakip ormanda şu şekilde arkadaşlar, göstereyim size. Adamlar gelmez ki, gelseler. Yani ormanı da çok güzel. Şunu aldığınız zaman işte o ejder muhabbeti oluyor. İlerleyen videolarda inşallah yani nasip olur göstermek arkadaşlar. Öyle diyeyim sizlere. Şu an bitirecek bizimkiler herhalde. Bilmiyorum. Char çok güzel bir char. Şöyle bir base atayım, bitiremesinler. Kazan ya da kaybet önemli değil arkadaşlar bu maç için benim. Ama e, genel olarak baktığım zaman oyunun haritasını falan beğendim. Sadece biraz e, efektif olması lazım. Gerçekçi olması lazım. Onun dışında Mobile Legends'a benzeyen birçok karakter var. Mesela şu anda benim oynadığım Marco Polo karakteri Granger'la Claude'un karışımıydı arkadaşlar. Bu tarz oyunlara şans vermek gerekiyor, tamam mı? Çünkü videomun başında dediğim gibi oyunlar kitlelerini elinde tutmak için birçok etkinlik getirir arkadaşlar. Evet, bu videoda bu şekildeydi. Yeni gelen Honor of Kings oyununu sizlerle birlikte az da olsa inceledik. İlerleyen süreçlerde daha da çok video atabilirim bu oyunla ilgili. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.